Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de çıkan yeni tırı <clears throat> inceleyeceğiz arkadaşlar. DAF XF tırımız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gelin hep birlikte tırımızı inceleyelim. Tırımız bu arkadaşlar. Ben daha önce hiç şey yapmadım. Ayarlarını yapmadım. Yani yaptım da sizlere göstermedim arkadaşlar. Ayarlarını. Tırımız burada arkadaşlar. Şimdi çıkartalım, bir inceleyelim arkadaşlar dışarı. Şöyle çalıştıralım motorumuzu. Heh. Asiktir be. Düşük hava basıncı dedi. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Instagram ve YouTube Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. YouTube kanalımıza da abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve bizleri de Instagram adresimizden takip etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Hepsini yaparsanız sevinirim. Şimdi dışarı çıkartacağız bu aracımızı, tırımızı arkadaşlar. Hep birlikte bakacağız, inceleyeceğiz tırımızın içine dışına arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım olmuş mu? Olmamış. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Kazışı sönene kadar. Bazen bu böyle yapıyor arkadaşlar. Elektrikli olduğu için. Daha ben bunun bakımını yapacağım. Süsleyeceğim, edeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu yol tırımızla yolculuğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel yerlere umarım sizlerle gideceğiz arkadaşlar. Hiç kaçırmayın. ETS videoları sık sık 1, 2, 3 bölüm şeklinde arka arkaya gelecek arkadaşlar. Bu hafta ETS 2 videosu, ETS 2 videoları gelecek. Bu hafta ETS 2 videoları paylaşacağım arkadaşlar arda arda. Haberiniz olsun. Haftada bir gün video paylaşıyordum bu kanala. Haftada 2 güne video çıkarttım arkadaşlar. Pazartesi ve Perşembe günleri buraya video gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, söndü. Gidiyoruz. Evet bakalım. Aracımızı şuradan dışarı çıkarttık. Çıkartalım bir arkadaşlar. Var mı oğlum?
Lan bir sus lan. Allah Allah. Bir sus ya. Daha dokunmadan anasını avradını sikeyim ya. <laughs> Vallahi daha dokunmadan hemen ötmeye başlıyor ya. Şuradan şey garajdan bir çıkartalım dışarı. Aracımızı anasını avradı. Heh. Şöyle şöyle kalsın. Ve inceleyelim şimdi aracımızı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracımız bu şekilde. Bu şekli ben getirdim. Normalde araç bu şekilde değil. DAF XF arkadaşlar, böyle gördüğünüz üzere yandan da görünüşü. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gelin iç dizaynı inceleyelim. İç dizaynı güzel. Sağ ve sol navigasyonumuz var. Sağ taraf zaten aracın navigasyonu. Sol taraftakini ben koydum. Onu büyük ihtimal kaldıracağım arkadaşlar. Şurada güneş gözlüğümüz var. Hepsini ayarlayacağım yeni baştan arkadaşlar. Normalde bu benim tırım değil. Yeni aldık bunu. Bu tıra ayarlayacağım arkadaşlar. Elektrik istasyonları gelmedi. Güzel, bakın. Basımı hareket ediyor. Sağ sol sinyallerimiz. Gördüğünüz üzere sileceklerimiz. Yani bastıkça eski sürümlerinde bu yok arkadaşlar. Siz nasıl oynadıkça o şekilde hareket ediyor. Göstergemiz var. Aracımız elektrikli bir araç. Gördüğünüz üzere zaten içten dikiz aynalı görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım test sürüşüne Bismillah diyelim, geçelim. İlk nereye gideceğiz? Tekirdağ'dan çıkacağız. Buraya gideceğiz. 45 dakikalık bir yolumuz var. Güzel. Hadi bakalım. Çıkalım. Test sürüşünü gerçekleştiriyoruz şu an arkadaşlar. Oyunumuz, tırımızın. Yeni tırımız bu arkadaşlar. Bununla
Sola dönün.
yanlış mı döndük? Yanlış döndük. Yanlış döndük, Allah kahretsin. Heh. Şöyle arkadaşlar. Navigasyonumuz var ya. Şunu kapatalım.
Sağa dönün.
Değil mi? İki tane koskoca navigasyonumuz var. Bir zahmet olsun o kadar. Dönelim bakalım.
Elektrik de daha iyi ya arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Elektrik istasyonları yok ama büyük ihtimal benzinle gene dolduruluyordur. Elektrikli ama
Sağa dönün.
elektrikli yerleri olmadığı için şöyle şey yapalım. Heh. Elektrikli yerleri olmadığı için arkadaşlar, elektrik istasyonları olmadığı için büyük ihtimal benzinle doluyordur gene. Bu çünkü başka türlü kullanılmaz arkadaşlar. Dediğim gibi büyük ihtimal şey yapıyordur arkadaşlar. Büyük ihtimal geliyordur arkadaşlar. Şu an test sürüşünü sizlerle tırımızın gerçekleştiriyoruz. Abi geç hadi geç. Geç. Sus bir ya. Abi siz bitmezsiniz anasını satayım. Müsaade ettikçe var ya geliyorlar anasını. Dediğim gibi elektrik istasyonları olmadığı için arkadaşlar büyük ihtimal şey oluyordur. Yükümüzü taşıyacağız bakalım. Şöyle de bir test sürüşünü sizlerle gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Test sürüşünde yapıyoruz sizlerle birlikte. Elektrik dediğim gibi elektrik istasyonları olmadığından dolayı büyük ihtimal benzinle dolduruluyordur arkadaşlar. Şimdi yeni ben iç dizaynı yapmadım şu ana kadar. İkinci videoya kadar büyük ihtimal yapacağım arkadaşlar. İç dizaynı bilginiz olsun. Ufak şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere de iki tane müziğim var. Onları dinleteceğim birini. İki tane müzik var arkadaşlar. Biri Damla Arıcan Değdi Mi? Bir de Ahmet Aslan Tanıdığım Ten, Tanımadığım Ten diye bir şarkılı türküler arkadaşlar. Uzun yol giderken ben seviyorum böyle tarz türküleri dinlemeyi. Sizlerle birlikte dinleyeceğiz arkadaşlar. Onu da şöyle bakalım. 20 dakikalık bir yolumuz var arkadaşlar. Şöyle ikiye takalım vitesimizi. Ben de bu direksiyonumu yeni aldım arkadaşlar. Bir hayırlı olsunuza alırım. Açılış videosu da bunun büyük ihtimal gelecektir arkadaşlar. Ama bu hafta açılış videosu yok.
Eğitim videoları kanalı açmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Açayım mı açmayayım mı ya?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, yükümüzü almaya geldik.
Sola dönmeye hazırlanın.
İlk başta ben oynadığımda vermemişti arkadaşlar.
Sola dönün.
Sizin için satın aldım bu aracı. İnşallah bakalım izin verir ya. Herhalde. Sabri'de de var Volvo. Elektrikli onunki de. Onunla da ETS2 videosu gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlarımla da oynayacağım. Şu an ETS2'de test sürüşü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağız ya. Bakalım.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Sağ ol kardeşim. Bakalım serbest çalış diyelim. Bakın iş vermiyor, gördünüz mü arkadaşlar? Bu yüzden kendimiz test sürüşü yapıyoruz şu an. Yani kendimiz dolanıyoruz öyle. Gene buna devam edeceğim arkadaşlar ama bakın bunda serbest iş vermiyor. Anlamadım ki ben de. O yüzden başka markanın elektrikli aracını sizlere sunacağım arkadaşlar. Yani başka kendi aracımla devam edeceğim büyük ihtimal. Ya da başka elektrikli bulabilirsem başka elektrikli alacağım arkadaşlar. Bakın kendimiz dolaşıyoruz. Yani şu an test sürüşü gerçekleştiriyoruz sizlerle. Gayet iyi ve mükemmel akıcı bir şey arkadaşlar. Tek seferlik iş vermiyor gördünüz. Tek seferlik ancak alabiliyorsunuz elektrikli araçlarda. Arkadaşlar. Elektrikli araçlar güzel. Ama tek şeylik vermiyor. Serbest çalış yaptığında vermiyor. Gördünüz mü? O yüzden izin vermiyor. Neyse. Şurada bir benzinlik istasyonu var. Orada bir duralım. Sizlere müziğimizi bir açalım. Müzikle biraz iki tane müziğimiz var. Onları da dinletelim. Sonra videomuzu sonlandıralım bir yere çekip arkadaşlar. Şöyle çıkalım biz bir ya.
Höşt anasını satayım. Oğlum nereden çıktın sen ya? Nereden çıktın sen ya? Var ya arkadaş. Şşt, ne oluyor lan? Çıkmaz sokağa girdik. Şöyle dönelim bir arkadaşlar. Şöyle bir benzinle girelim. Çıkmaz sokağa girdik ha. <laughs> Şu an test sürüşü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir gezi yapmıyoruz. Onun için güzel bir elektrikli araç alacağım tekrar. Gene DAF markası alırım büyük ihtimal. Şöyle kontağımızı tekrar kapatalım. Kapatmayalım ya da. Gelin şöyle güzel bir müziğimizi açalım. Şimdi şöyle açılmasını bekliyorum arkadaşlar. İnşallah açılacak. Bir daha açalım ya. Ne oluyor lan? <laughs> Niye açılmadı? Allah Allah ya. Müzik açılmıyor ya.
Şöyle bir açılsın bakalım. Anlamadım ki ben niye açılmadı müziğimiz. Hı. Ah. Ahey ahey. Gönül yeter hep ağladım.
O zalıma yandığına değdi mi? Sen uğruna kel oldun, kul oldun. Saçlarını yoluna değdi mi? Sen uğruna kel oldun, kul oldun. Saçlarını yoluna değdi mi?
Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Derak giderse iyisin, senden beter acı çeksin. Yalnız belasını versin, değdi mi?
Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin. Allah belanı versin, değdi mi?
Boşa geçti yıllarım, senelerim. Yıllar aldığını geri verdi mi? Eridim tükendim zalim elinde.
Yarını yoluna
Değdi mi? Eridim tükendim zalim elinden. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin,
benden beter acı çeksin.
Allah belasını versin, değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi?
Bırak giderse gitsin, benden beter Çeksin Allah belasını.
Allah belasını versin Leyli'min.
Evet arkadaşlar, ağzına sağlık ablamızın. Çok güzel oldu. Dinledik. Teşekkür ederiz kendisine. Bir müzik daha çalacaktım da test sürüşü olduğu için arkadaşlar gayet güzel ve akım bir sürüş arkadaşlar oldu. Şurada bir yer vardı ya. Şuraya bir dönelim ya. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Şöyle şuraya. Dediğim gibi arkadaşlar burada bırakacağız. Gayet güzel ve güzel bir test sürüşü var arkadaşlar. Gayet akıcı ve oynanışı mükemmel bir tır arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere yeni olduğu için tek seferlik iş yapmanız gerekiyor kullanabilmeniz için. Ama uzun, yani serbest çalış yaptığınız zaman da maalesef kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri geri bir yanaştıralım, sonra kapatalım arkadaşlar. Test sürüşü bu kadar kimse uzun yapmamış. Ben ilk defa uzun yapıyorum. Bunun şerefine de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle park edeceğiz. Sus lan bir. Şöyle park edeceğiz ya. Şöyle yanaşalım.
Şöyle biraz öne alalım. Burada kalalım ya. Şöyle. Bir dakika. Şöyle de tırımıza bir son kez bakalım. Arkadaşlar şöyle kapatalım videomuzu. Evet arkadaşlar. Bir test sürüşümüzün daha ve oyunumuzun sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İkinci videoda gelecek. Dediğim gibi pazartesi ve perşembe günleri ETS 2 videoları gelecek. Sonra ETS 2 olduğundan dolayı sık videolarımız gelecek arkadaşlar. Ve sonra da tekrar tek güne düşeceğiz arkadaşlar. Şu an çift gündeyiz. ETS 2 bittikten sonra final yaptığımız zaman yani bol bol kesin gelecek arkadaşlar. ETS 2'de sonra da final yapacağız ve artık sıkılacağımız zaman da bırakacağız. Final yapacağız arkadaşlar. Final bölüm olarak sizlerle çekeceğiz. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Test sürüşünden sonra test sürüşünü gerçekleştirdik. Ondan sonra da değiştireceğim ben bu tırımı. Merak etmeyin arkadaşlar. Ondan sonra da yeni tırımızla yola tekrardan çıkacağız. Arkadaşlar dizaynı yapacağım. Kalıplarını dizeceğim. Yeni tır alacağım. Bu kullanılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elektrikli. Güzel bir tane tır alacağım arkadaşlar. Kullanılabilen. Hadi bakalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye.